Herkese merhabalar. E, hatırlarsanız e, uçak objesini şimdi şöyle göstereyim. Şimdi başlattıktan sonra uçak hareket ediyor ve bulutlar ters yönde hareket ediyor. Fakat e, belli bir süre sonra ne yazık ki uçak sola doğru hareketinden dolayı kayboluyor ve bulutlar da ters yöndeki hareketinden sonra kayboluyor ve bir daha da görünmüyor. Şimdi bunlar için biz belli bir sınırlar belirleyelim ve ona göre uçak belli bir konuma gelince tekrar başa dönsün ve bulutlar da tekrar ilgili konuma gelirse başa dönsün. Bu bölümde uçak için hazırlığı ayarlamayı yapacağız. Bir sonraki videoda da bulutlar için ayar yapacağız. Şimdi sırayla bunu yapalım. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikli olarak şöyle şu e, option'la şöyle bir şey yapayım. Şimdi bulutları önce bir göstermeyelim. Şöyle bir kaldıralım. Sadece ve sadece uçak gözüksün. Şimdi burada e, bir de şey yapalım tabi. E, bulutların e, bunu yaptıktan sonra uçakta şurada hatırlarsanız bulutlar vardı yine. Onu da tikini ben şimdilik kaldırayım. Bulutlar artık burada gözükmüyor. Zaten burada tiki zaten yoktu. Otomatik olarak böyle bir şey yaptık. Şimdi buraya bir tane biz e, uçak objesinin üstüne sağ tıklıyorum. üç D Object, bir tane buraya küp ekliyorum. Bakın küp ekledim. Ve küpü şöyle şunu tıklayarak şöyle bir dar, bakın ne yapmaya çalışacağım. Bir duvar varmış gibi bir şey yapacağım. Ve buna diyeceğim ki eğer uçak bu duvarın buraya kadar gelir ise artık uçağı tekrardan başlangıçtaki konumuna götür gibi bir şey yapacağım. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Bakın diğerine bakalım. Hatta isterseniz birazcık daha o resmin birazcık daha ilerisine kadar gitsin. Şunu amaçlıyorum. Yani uçak hareket etti, buraya kadar geldi ve duvarı görürse duvardan sonra geri gitsin gibi bir şey yapacağım. Şimdi ben buna şu küpe ben bir tane isim vereyim. Ne diyelim? Uçak duvar. Uçak duvar diye bir isim veriyorum ki karışmasın. İşte evet, uçak duvar diye bir şey yaptık. Şimdi bu uçak duvarın bakın burada birçok özellikleri var. Uçak duvar, yani bu kutu aslında ismini bu şekilde verdik. Şöyle aşağı doğru bakıyoruz. Bakın burada is trigger, Box Collider'ın içerisindeki is trigger, bu bazı şeyleri tetiklemesini istiyoruz. Çarpma gibi, karşılıklı şey yapma gibi bunları tetiklemesini istiyoruz. Ve uçağı şöyle yaparsak bakın burada sanki görünmüyormuş ki, duvarı bu şekilde görünmüyormuş gibi de ilerleyen aşamalarda bu şekilde şey yapar. Fakat burada Mesh Renderer'ı bunu tikli durması lazım ki bunu algılayalım. Daha sonra bunu göstermeyeceğiz ki sanki orada duvar yokmuş da böyle bir yöntem yaptık. Yani konum bilgisi buraya kadar geldi mi dursun gibi bir şey yaptık. Farklı yöntemler de düşünülebilir aslında. Bunu bu şekilde yaptık. Sonra şimdi gelelim. Bakın bu, bu böyle. Bu burada bir duvar var.
Ee, ve şimdi gerçek uçağa gidelim. Bizim uçağımıza. Ve buraya iki tane komponent ekleyeceğim. Komponenti ekliyorum. Ve buraya Box Collider ekliyorum arkadaşlar. Box Collider ekliyorum. Şimdi Box Collider, bakın şu şöyle bir şöyle yapayım. Option'la şu şekilde göreyim. Box Collider şu an nerede? Ş-, pardon, Command Z diyorum. Ee, Box Collider tam burada. Bu Box Collider'ın tam bu nokta, bu duvarın buraya geldiği zaman bir uyarı sistemi yapabiliriz. Şimdi bundan ayrı bir de ben Rigid Body ekliyorum arkadaşlar. Yani gerçek bir body ve burada yüz gravity'yi kaldırarak uçağın yere düşmesini önlüyorum. Ve bu şekilde şu an bunu ayarladık. Şimdi bizim duvarımız vardı değil mi? Şimdi bakın burada duvarda ben bir tag isim vereceğim. Add tag diyorum. Ve şurada artıyı tıklıyorum. Buna diyorum ki uçak duvar. Kendi ismi de uçak duvar ve tag olarak da bunu uçak duvar olarak tagladım ben. Daha sonra tekrar bunu tıklayarak untagged değil de buradan uçak duvarı seçiyorum. Artık buna tag olarak, etiket olarak uçak duvar diye ben, e, şey yapabilirim. E, bunu bu şekilde yaptık. Şimdi evet, tagımızı ayarladık. Bakın burada bulutları kaldırdık. Super Sprite'a, yani bizim uçağımıza hem Box Collider hem Rigid Body ekledik. Ve bizim resmimizin üzerinde de yine bazı ayarlar yaptık hatırlarsanız. Şimdi biz bir tane script yazacağız. Ve bu script ile gerekli şeyi artık bu tag üzerinden işleme alacağız. Ben şimdi assets'ler içerisinde script diye şey assets resource scripts diye bir klasörümüz vardı. Buraya sağ tıklıyorum. Create ve buradan C Sharp script diyorum. Ve buna bir isim ne diyelim? İşte pozisyon resetle diye bir isim veriyorum. Pozisyon resetle, evet. Pozisyon resetle ve bunu çift tıklıyorum. Amacım bu. Bu tag ile bahsedilen kısma, bu uçak o tag ile bahsedilen kısma geldi mi? Pozisyon resetle tekrardan şu anki koyduğum konuma geri gelsin. Bunu yapmak. Evet, sayfanın açılmasını, kodun şu an bekliyorum. Evet. Şimdi burada ben bir tane şuradayken vektör üç pozisyon bilgisini orijinal pozisyon. Bundan kastım benim en baştaki pozisyon arkadaşlar. Vektör üç ile şöyle yapalım. Şunu kapatayım arkadaşlar.
Benim gelmesi lazımdı. Şu vektör üç ile orijinal pozisyon diye bir bilgi tutuyorum. Şimdi bir kere ilk başlangıçta bu orijinal pozisyonun orijinal pozisyon eşittir. Bakın transformdan bu bilgi gelecek. Transform nokta local pozisyon. Ve bu şekilde ne yaptık? Biz bunu <clears throat> kime uygulayacağız? Uçağa uygulayacağız arkadaşlar. Kodu şöyle gidelim. Şimdi bu uçağın bir pozisyonu var değil mi? Pardon. Şöyle. Şimdi orijinal pozisyon ilk biz bu uçağa tıkladığımızda bakın şurada pozisyon bilgiler var. sıfır yedi bu bilgiler. Yani ben ilk başlangıçtaki şu pozisyon bilgisini almak istiyorum. Tamam, güzel aldık. Ve bu orijinal pozisyon olarak tutuluyor. Noktalı virgülü burada unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi update kısmında <clears throat> pardon. Şöyle e, update kısmında şimdi he, burada bir trig, e, trigger pozisyonu var. Şimdi Unity Engine var. Şunlara dikkat ediyoruz. E, şunu close diyorum. Bakın ben burada on trigger enter diye bir metot olacak arkadaşlar. Şu. Yani bir tetikleme işlemi gerçekleştiğinde. Ve burada other diye de bir bilgi alıyor. Şimdi he, çok güzel. Yani ben uçağı hareketlendi ve trigger on trigger'ı hatırlarsanız tiklemiştik uçakta. On trigger enable yapmıştık. Yani bir şey tetiklenmesi aktif olursa. Ve burada ben diyorum ki if parantez içerisinde. Burada others diye bir o çarptı kısım var ya. Others, other nokta ki bu bir game object nokta bunun compare tag, bakın bunun compare tag ve bunun parantez içerisinde tırnak ile compare tag. Buna tag ne vermiştik biz? Uygulamaya geri gidelim. Hatırlarsanız şurada uçak duvara, uçak duvar, şurada uçak tuva, duvar. Aynen uçak birebir aynısını yazmaya dikkat edelim. U'su büyük uçak duvar. Yani tag olarak bununla karşılaşır isen, tamam mı? Option yedi şöyle yapalım. Tamam. Karşılaşırsa ne yapacağız? Hemen düşünün. Artık e, bizim şu anki kendi pozisyonumuzu alıp en baştaki pozisyona eşitleyeceğiz. Ve bunu da şu şekilde ifade edeceğim ben size. Transform nokta nokta local pozisyon eşittir original position. Noktalı virgül. Yani yine bak transform'daki local pozisyonu aldık. Buraya eşitledik. Ve eğer ki uçak duvar ile bu tag ile bir collide, bir çarpma olursa tekrardan orijinal pozisyona git diye şey yapıyoruz bunu. Command S ile ve burada Dosyadan kaydet diyerek bunu kaydediyoruz. Tamam. Scriptimizi yazdık. Bakın pozisyon reseti alıyorum ben. Götürüyorum. Direkt uçağın üzerine atıyorum. Ve uçağa bir tıklayalım bakalım bir. Pozisyon resetle diye buraya geldiğini gördük. Şimdi dilerseniz şunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Şu şekilde ben uçağın resmini alıyorum. Bakın şimdi. Orada duvar da göründü. Çok iyi. Bakın şimdi hatırlarsanız orada bizim tam ortasına koymuştuk. Bakın şimdi gidiyor. Gidiyor. Orada halen de bir duvar var. Bu duvarı kaldıracağız arkadaşlar. Bakın şöyle yapayım. Tam ortasında varsa hop başa döndü. Evet. Şimdi bu duvarı biz öylesine koyduk. Şimdi birazdan duvarı kaldıracağız zaten. Görünmeyecek. Ve ne oldu? Görüntü tekrardan başa gitti arkadaşlar. Şöyle devam etsin. Etsin. Bakın tam ortasında. İşte bu hemen ne oldu? Bir daha başa gitti. Evet, hedefimize ulaştık arkadaşlar. Şimdi burada tabii ne oldu? Bizim orada bir tane duvarımız var. Şimdi bu duvarın görünmemesini istiyorum ben arkadaşlar. Şimdi bizim hatırlarsanız burada materyal site bizim ayrıca şeyimiz vardı. Bunun içerisine sağ tıklıyorum. Create material diyorum arkadaşlar. Materyal. Ve burada şuradaki materyalin üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Buradaki opağı fade yapıyorum arkadaşlar. Ve şu resmi de bakın şöyle yapıyorum. Şuradaki şunu görünmeyecek şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Yani e, transparan oldu. Bildiğin gibi transparan oldu. Hakikaten öyle yaptık. Bu şekilde fade ve bunu transparent yaparak ve şunu da ismini değiştirelim. Rename diyeyim. Çünkü yine kullanacağız. Şöyle bir daha yapalım. Transparent diye isim veriyorum. Ve bu transparent'ı alıyorum arkadaşlar. Şunun üzerine götürüyorum. Şimdi hemen uygulamamıza bakalım. Artık orada çünkü daha görünmeyecek. Şöyle uçağı tutuyorum. Ve uçak göründü. Bakın bir yere kadar gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şu an uçak hareket halinde. Orada bir duvar vardı hatırlarsanız. Artık duvar görünmüyor. Hatta şöyle uzaklaşayım. Bakın şimdi. Geliyor, geliyor. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Başa döndü. Gördünüz mü? Yani orada gizli bir duvar koyarak ve bu çarpma durumunu da kıyaslattırarak bu şekilde biz uygulamamızda e, görüntüden kaybolmasını önlemiş oluyoruz. E, bir sonraki videoda da bulutları hatırlarsanız kaldırmıştık. Bulutlara benzer bir ayarı yapalım. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere.